Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerin en beğendiği serilerden biri olan arabaları değiştirdik çekeceğiz.
Tabi arkadaşlar, arabaları değiştirdik videolarını ilk kez izleyenler için söyleyeyim. Her zaman objektif, doğru konuşan, yani yalan yanlış hiçbir şey olmayan videolardır.
Tabi. Bu arada arabaları değiştirdik serilerinde bir ilk gerçekleşiyor, farkında mısın?
Ney?
Benim araba bu sefer seninkinden daha iyi.
Aynen, bunu fark ettim. Bu sefer kapalı otoparka gitmeye üşendiğim için. <laughs>
Anladım. Kardeş ben de biliyorum dördü alıp gelmeyi ama gündelik hangisini biniyorsak onunla.
Aynen, gündelikler. Çünkü arkadaşlar benim şu anda bir evlilik serüveni, yeni ev alma serüvenleri falan var. Tüm ticaretimizi de tüm hayatımızda burada gösteremiyoruz. O yüzden sadece araba kısmını görüyorsunuz. Şu anlık Leon ama bu her zaman Leon olacak diye bir şey yok. Diğer arabaları değiştik videosunda yine seriyi devam ettirip senden yüksek olacağını düşünüyorum kardeşim.
Vallahi sadece bunun altında kalmamak için gidip daha yüksek bir şey alırım.
<laughs> Artık bu farklı bir boyuta geçti. Biraz sidik yarıştırmaya döndü sanki arabaları değiştirdikten.
Aynen.
Ama bu arabaları değiştirdik videosunun özel bir anlamı var benim için. Daha önce ben serilerde F otuz getirmiştim.
Evet.
Sende Audi vardı.
Audi vardı. A üç.
Bomboş bir <laughs> arabaydı.
<laughs> Öyle.
Artık bunu kabul et, gitti.
Öyleydi öyleydi.
<laughs> Yok, rengi kırmızıymış da lan, kırmızı haricinde başka hiçbir özelliği yoktu arabanın.
Ama araba da güzel duruyordu şimdi. Kırmızı rengi iyiydi ya.
Güzeldi güzeldi. Kırmızı olsun.
üç kuruş fazla olsun.
Kırmızıyı severler.
Aynen, bu her zaman geçerlidir. Ama F otuzuna bol bol sallayacağım. Sen o zaman objektif konuşmuyordun.
Araba o zaman da yüz seksen dört beygirdi. Bir şey demiyorum ki.
Hayır tamam, yüz seksen dört beygirliğine bir şey demiyorsun da yok işte orası bilmem ne oluyor. Anahtara basılınca katlanıyormuş. E katlanıyor kardeşim. Şimdi niye övüyorsun? Yine katlanmadı.
Katlanıyor ya.
<laughs>
Yok yok, paraya kıydık bu sefer.
Ama bu olay çözülmesi lazım ya. Anahtara basarak nedir kardeşim? Leon bile tekte katlanıyor.
Doğru.
<laughs> Şimdi bir anahtar teslim töreni yapalım.
Okey.
Tabi anahtarları da genel anlamıyla incelemek lazım. Bendeki ev sayısı ikiye çıktı.
Maşallah maşallah.
O yüzden Leon'dayım. Yoksa daha üst bir araba olacaktı.
<laughs> Hayırlısı olsun.
Ev sayısı ikiye çıktığı için. Sende sekiz tane manifaturacı anahtarı vardı.
Maşallah.
Ne oldu?
Onları ben diğer kedide bıraktım biliyor musun?
<laughs>
Artık sadece kendi evime gidip geliyorum.
Şöyle sana anahtarı teslim edeyim.
Eyvallah. Ya arkadaşlar Volkswagen anahtarlarını da hiç beğenmiyorum ya.
Artık cidden... <laughs>
Ya Volkswagen de ya bu devirde ne bileyim abi.
Ali geçen de arabayı valeye vermiş. Arkasındaki etiket hala duruyor. Şöyle sökeyim.
Yok onu sökme, bu yedek anahtarı. Gerçek anahtarının pili bitti diye <laughs> yedek anahtarının şeyi.
He. <laughs> Anladım. Arabamın iki anahtarı var vurgusu bence bu. Ayak yapıyorsun.
Aynen aynen.
Ne?
Seninkinin yedek anahtarı yok mu ya?
Var.
Evet tamam.
<laughs>
Şimdi ben Leon falan bilmiyorum ki, sanki babasından arabayı kaçırmış öğrenci gibi. Sanki böyle yani geceleri akmaya çalışan on sekiz yaşındaki çocuk arabası değil mi bu?
Kardeş. Şimdi ben bu arabanın içine bineceğim. Arabanın içinde Bluetooth olmadığından mı bahsedeyim? Hala C D giriş olduğundan mı bahsedeyim? Yani çok fazla şey yapma ki biz de orada vurgulamayalım hani.
Bu araba kaç model?
iki bin on dokuz.
Bu araba kaç model?
iki bin on üç.
E bir zahmet yani.
E ne yapayım kardeşim, eski araba almasaydın yani.
Kardeşim bu araba kaç beygir?
yüz on beş.
<laughs> yüz on beş.
<laughs> Ama yazılımlı.
Bu araba kaç beygir? Yazılımlı olsun, yüz yirmi beş olsun.
<laughs> Yazılımlı her gün hararet yapıyor.
Hadi beş de ben koydum.
Tamam.
Hadi yüz yirmi beş beygir olsun. beş de ben koydum, yüz otuz beygir olsun.
Kardeşim bu bir kere bir altı motor, seninkisi iki bin motor. Motorları mı kıyaslayalım burada?
E işte kardeş. Arabayı kıyaslıyorsan her yanıyla düşüneceksin.
E tamam, her yanıyla düşüneceğiz o zaman.
Tamam mı?
Tamam.
Her... <laughs>
<laughs> Şimdi arabaya ufak bakmadan önce bir bütünüyle bak.
Tamam.
Audi'de yapıyordun ya kırmızı diye. Şu renge bir kere övgü vermen lazım. Herkes bir kere söylemesi lazım bunu.
Doğru. Allah nazardan saklasın. Araba tam bir nazar boncuğu. Rengi itibariyle. Güzel bir araba. Şimdi yalan da söyleyecek değilim. Leonlar dört yüz bin liralara çıkmış.
Aynen.
Şu an uygun bir araba yok. Hele böyle modelli bir araba aldığınız zaman, otomatik işte sunrooflu falan bir araba aldığınız zaman gerçekten bir dört yüz bin lira beş yüz bin lira cebinizden çıkmak zorunda.
Lan Talyantlara bile dört yüz bin lira istiyorlar. Biliyorsun ki arabada teyip yok.
Oğlum Otalyan ne kötü araba ya.
Arka bagajdaki o tofaşlardaki yay gibi yay gözüküyor. Plastik takmaya bile üşenmişler.
Davlumbaz yok.
<laughs> Davlumbaz yok arabada dediğin gibi.
<laughs>
Neyse arabalarımıza bir şükür edelim.
Çok şükür.
<laughs>
Allah kazadan beladan korusun. Bizleri ve siz sevgili izleyenleri. Nasıl ama böyle bir genel bir dua.
Amin. Genel bir dua tüm Müslüman alemi için. Bu arada bugün de Berat Kandili. Kandili mübarek olsun.
Arkadaşlar arabamızda siyah cam filmleri var. Sunroof var. Ya beni bilirsiniz. Ben sunroof'u olmayan arabaya kolay kolay.
Asla ilk kez daha beni. <laughs>
<laughs> Daha selamun aleyküm ilk sunrooflu araba. L E D far artık her arabada var. Yani angel far olmadıktan sonra bir kıymet harikası yok benim için.
Ya daha geçen haftaya kadar halojen arabaya bindiğini unutuyorsun.
O geçen haftaydı. <laughs> O geçen haftaydı.
<laughs>
Yani ne bileyim arkadaşlar, kaput deseniz Allah'a emanet.
Ama cidden bu arabanın aldığımız zaman da hatırlıyorsun, uzun yollara gitmiş Gamze eski sevgilisi.
Aynen. Evet.
Neyse sen onun konulara üzülüyorsun. Yani bayağı taş...
Şöyle bak bir şey söyleyeceğim, yeter artık.
<laughs>
Benim de zavallı Gamze Hanım'ın da kısmetini kapayıp durmayın. Aramızda hiçbir şey yok.
Ama en beğendiğim şeydi. Bu Leon'u alma videosunda sen eve giriyorsun ya en sonda.
Ha, evet.
Ta oraya bir tane ses eklemişler. Abla çorapları çıkarıyor muyduk ya?
<laughs> Güzeldi.
<laughs> Tabii bunlar eski konular arkadaşlar. Şakasına ben takılıyorum.
Eski konular falan değil arkadaşlar, bakın. Bakın buna inanıp durmayın artık. Benim Gamze Hanım'la hiçbir bağlantım yoktur. O günden sonra sadece bir kez gördüm ya.
Tamam şu anlık yok da yani daha önce de olmadığını anlamı geliyor mu?
Hayır, o zaman da yoktu. Yoktu, evet yoktu.
Tamam. <laughs> Tamam, tamam bir şey demek istiyorum.
Yoktu baba ya. Benim artık üzerime gelmeyin arkadaşlar.
Neyse al o zaman şu fotoğrafı gör. <laughs> Yok yok şaka.
Yok yok öyle bir şey, fotoğraf da yok. Artık benim bu işten ayıklamam lazım.
Doğru doğru.
Tamam mı?
Gamze ile bir alakası yoktur.
Alakam yok. Evet arkadaşlar, bekar ve gencim. Güzel sayılmam ama bekar ve gencim. Okey. Yani mazotun da yirmi üç olduğu bu günlerde piyasayı mümkün olduğunca kısa tutalım rica ediyorum.
Zaten iki diş mazotun var. Çok fazla gezersen büyük ihtimalle bir benzinliğe gitmek zorundasın.
İnanır mısın? İnanır mısın? Benim de iki diş mazotum var.
<laughs>
Yani mazot yerlerde.
Yalnız artık indirime girmeye başladı sanki.
Aynen, yavaş yavaş on altıları görecek.
Aynen inşallah düşsün de arabalara binelim ya.
İnşallah.
Tamam şimdi Leon'a o var bu var bu yok dedin. Bir de senin B M W'ne bakalım kardeşim. Gidip benim B M W'nin aynı paketinden almışsın.
Benim arabada boya badana yok.
Benim arabada vakti zamanında yüz beş bindeydi. Seninkisi yüz kırk binlere gelmiş. Helalinden bir iki sene.
Ama bu iki senede yaşlı bir araba yani.
Aynen sen haklısın. Şimdi iki sene yaşlılığını niye övdün? <laughs> İki sene yaşlılığını bile övüyorsun arabanın.
Ama F otuz her zaman F otuzdur. Bu arabanın iki bin on üç ile iki bin on sekiz arasında çok büyük farklar yok.
Aynen. Bak Eren de bu arabanın geçtiğimiz günlerde bir milyon üç yüz bin lira verdi rahmetli zengin Eren. O kasasından bile daha çok beğeniyorum ben F otuzu.
Ben de aynı şekilde gerçekten.
Ya çok farklı bir kasası var. F on ile F otuz bence B M W'nin yaptığı en iyi kasalardan yani. Çok farklı agresif bir tavırları var. Şöyle bastığımız zaman katlanır aynayı açıyor en azından. Basılı tutmamıza gerek yok. Ali'nin dediği gibi mercek farları var. Bak orada L E D farlara sallıyor. Burada mercek farlarının olduğunu unutuyorsun. Mercek far en son Fluence'da falan ya da Punto'da mı kullanıldı? Öyle hatırlıyorum.
E bunda L E D de var, Angel da var yani. Hani daha ne istiyorsun ben onu anlamadım.
Ya mercek eskide kaldı kardeşim. Hani e,
Eskinin premium arabalarında kaldı.
e, daha bak plakalığını bile düzgün oturtamamışsın.
Öyle her arabada yok.
Sallanıyor burada plakalığın.
Kardeşim önemli olan plakalık değil. Önemli olan plaka. Bizim adımız plakalıkta değil, plakada yazar yani. Böyle de bir şeklimiz var.
A P P plakaların geldi mi?
Geldi bagajda.
Bir bakalım onlar nasıl duruyor ya.
Bagajı anahtardan açar mısın ya? Seninkini de açılmaz belki de.
Bir bakayım basayım. Vallahi açılıyor yemin ediyorum.
Kaldıracak, kaldıracak. Hadi bakayım.
<laughs> Öf, bir de küçük burjuvazi detaylı ha.
Bak.
Harbi <laughs> önünde tut. Hapishaneye giremiş gibi farklı pozlar ver.
Var ya, var ki yaptırdık.
Ama güzel olmuş ha. A P P çok güzel duruyor.
Aynen. A P P çok iyi duruyor ya. Baksanıza kalın yazılı.
Bayağı güzel olmuş. Güle güle kullan.
İnşallah. Bunları silikonlatacağım, o yüzden takmadım. Dedim ki eski tamponlara silikonlatmanın bir manası yok.
Aynen.
Bu araba M üçe çevrileceği için yeni tamponları silikonlayacağız.
Buradan da M üçün spoilerını verdin sanki M Sport isteyenlere.
Aynen öyle. M Sport olmayacak arkadaşlar. M üç herkesin daha çok istediği, benim de gönlümde olandı. Bu arabayı M üç yapıyoruz. Ve çok yakın bir tarihte yapıyoruz.
Tabi arabanın daha stopları değişecek. Arka tampon, ön tampon, marşpiyel, jant, lastik, içeride direksiyon, N B T bak. Susadım yani. O kadar çok eksiği var arabanın.
Eksiği var.
Hani sen de burada eh çekiyorsun sağ ol falan. Yani o kadar eksiği var ki tamamlamak zorundasın, anladın mı?
Ya çok para ya. Emirhan muazzam para.
Değil mi? Çok pahalı.
Arkadaşlar çok para.
Bu arada Ali arabayı alalı bir hafta oldu. Bir haftadır işte eksiklerinin yani yaptıracağı şeylerin maliyetini topluyor. Yani bir elli bin liraya yaklaşık oldu değil mi?
Evet, tam elliye yakın oluyor.
Ya elli bin liraya şu an araba alınıyor yani ufak tefek böyle tofaş mofaş.
Ama şimdi yani bu şekilde insanın binesi gelmiyor ki arkadaşlar. Şu jantlara baksanıza Allah aşkına.
Ama bazıları da arabayı bırakın orijinal kullanılmış bu zamana kadar, orijinal kalsın diyor.
Onlar öyle kullansınlar. <laughs> Biz arabayı Evet, onlar öyle yapsınlar.
<laughs> Basın açıklaması gibi.
Eskiden sevdiğim B M W.
<laughs>
Artık ufaktan arabalara binelim ya.
Aynen. Tamam hadi ben o zaman piyasaya çıkıyorum.
Hadi bakayım ben de.
Şimdi Ali'nin arabayı ilk kez biniyorum da yani on sekiz yaşında yeni ehliyet almış hanımefendiler biraz böyle tedirgin kullanır ya. Bazıları için diyeyim, arasından on sekiz yaşında bir ralli pilotu çıkar bana dismiss atar. Orada da istisnayı da araya koyayım dedim. Şu bir kere erkek adam pozisyonuna alalım şu koltuğu. Şöyle bacaklar uzanacak, kendini biraz geriye yaslayacaksın. Şu montu da çıkaralım. Kış olduğu için altımızdaki kıyafetlerin hiçbir önemi kalmadığı dönemdeyiz. Monttan zaten hiçbir şey gözükmüyor. Şunu bir alta atalım. Kot gömleğim de şöyle biraz belli olsun. Şöyle emniyet kemerimizi bir takalım.
Bak şuradaki kablo dağınıklığına bakar mısınız? Yani günümüz iki bin yirmi ikisinde bu kadar kablo. Bu da neden kaynaklanıyor? Arabada çünkü bir Bluetooth yok. A U X'a takma gereği duyduğu için mecburen kablolarla uğraşıyor. Ayrıyeten bir yola çıkmadan önce arabayı inceleyeyim. Kurtlar Vadisi ve sıfır bir izleyen adamın içtiği şeye bakın. Yani burada bir acılı şalgam beklerdim ama muzlu süt var. Yani burada delikanlılığı sorgulayabilirsiniz. Yanında da bir tane kekstra atmış. Kesin burada ters çevirip kendince oyunlar falan yapıyordur. Yani delikanlıyım diye gezen adamın yaptığı şeylere bak. Bak daha da incelemeye devam ediyorum. Tabii bir tane yetmediği için ikinci kekstra. Bunun yanı sıra bir tane Antep fıstıklı çikolata. Tabii normal çikolata yer mi? Beyimiz Antep fıstıklı olacak. Yani bu şekilde çöplerini de buraya bırakmış. Allah!
Şu an garajda da ufak bir yapı çalışması var. O yüzden biraz ses gelmiş olabilir. Bu ne Allah aşkına ya? Geç arka koltuktan sür be kardeş. Böyle de araba mı kullanılır? Bu ne arkadaşlar? Uyuyun anasını satayım. Bak bindiğimde böyleydi araba. Ne yolu görüyorsun ne arabayı görüyorsun. Ya bu tamamıyla arabayı yıllardır kullanmaktan gelen bir rahatlık. Ama ben şimdi yeni arabayı değiştirdiğim için ufak bir arabanın önünü görmek istiyorum. O yüzden kesin Emirhan buna bir laf edecek. Şimdi arabamızı çal... Aa, ben ne yapıyorum ya? Bu ne arkadaşlar? Allah aşkına ya. Çevirmeli anahtar mı kaldı ya? Çevirmeli anahtar nedir kardeş? Start stop yok mu bu arabanın? Araba iki bin on dokuz diye sallıyor. Arabada start stop yok. Bir de bu dolusu olacak he. Allah'tan sunroof'u falan var da yani araba ölüm boşluğunda demiyoruz. En azından sunroof'u var. Tamam bu ekran güzel. Buna bir şey diyemeyeceğim. Keşke benim de olsa maşallah. Çıt çıt. Tabii hayalet ekranımız var arkadaşlar. Yani hayalet ekran, güzel multimedya, CarPlay'li, sunroof, katlanır aynalı araba, otomatik vites, eyvallah. İnsan arabadan ne bekliyorsa karşılıyor. İşte konfor açısından da karşılıyor, kullanış açısından da karşılıyor. Yiğidi öldüreceğiz ama hakkını da yemeyeceğiz. Araba güzel bir araba. Ama benim tabii ki de yüz seksen dört beygirlik siyah incimle yani mukayese edilecek bir araba değil. Bazen bana oluyor böyle Leonlar falan arkadan yeni, tabii on sekiz yaşında gençler yapıyor bunu. Daha çok o kesime hitap ettiği için bu araba. on sekiz yaşında gençler ben soldayken selektör atıyorlar bana. Sonra bir daha göremiyorlar. Selektörle aynı hızda ben devam ediyorum. Yani bu arabanın da laneti bu yani. yüz on beş beygir araba. Sanmıyorum benim arabamın yanından geçebileceğini.
Aracımın mazotuna sanmıyorum yetebileceğini.
Evet. Arabayı sürmeye başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bir emniyet kemerimizi takalım. Emirhan'ın arabasında sevdiğim şeyler, Emirhan'ın arabasında her şey vardır. Mesela bakın bu bir kolonya. Bak böyle püskürtmeli. Bence gayet kullanışlı ve kokusu hoş. Bunlar aslında iki taneydi. Bir bu gözde vardı, bir bu gözde vardı. Ama bilin bakalım birini kim çorladı. Tabii ki de onu cepledik yani. Arkadaşlar bir de erkek adam gider adam akıllı ya limon kolonyası alır ya da tütün kolonyası alır. Bakın neli? Sakura ne ya? Sakura bitki mi? Benim bildiğim tek Sakura, Çam Sakura Hastanesi var şurada, o. Başka yok. Zaten Emirhan arkadaşlar araba alıp satmadığı günlerde dilencilik yapar. Şuraya baksanıza.
Işıklardaki çocuklara beş lira bile çıkartmıyor. Daha az olsun diye birlik birlik yaptırmış hepsini. Su mu alıyordur büyük ihtimalle. Bu ne lan? Arkadaşlar bu bir dudak kremi. Allah aşkına erkek adam arabası dedim sabahtan beri. Dudak kremi kullanan erkek mi olur ya? Arkadaşlar erkek adamın size kişisel bakımını söylüyorum. Bir tane ıslak mendili çekeceksin. Sadece bir tane. İkincisi yok. Aldınız. Önce bir yüzü. Şöyle bir arındıralım. Şimdi ellerimizi. En sonunda ayakkabıyı da şöyle bir ufaktan sildim mi artık ıslak mendil görevini tamamlamış oluyor. Sonra da Emirhan'ın arabasının kenarına atıyoruz. Evet arkadaşlar maden buldum. Burada Emirhan'ın vesikalıkları var. Allah aşkına şu tipe bakar mısınız? <laughs> Gerçekten çok tatsız. Burada ne var? Ha burada belediyenin kartları falan var. Kendisi şu an evleniyor olduğu için. Allah dediğim gibi hanımıyla beraber mutlu mesut bir ömür nasip eylesin. Takılıyoruz burada. Sakızlar falan var. Tabii ama artık yok. Bir tane yeter buna. İkinciye gerek yok. Tabii arkadaşlar evlendiği için dünyanın beyaz eşyasını aldı. Şu şekilde göstereyim. Bakın bakın fiyatlara bakın. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Toplam yetmiş sekiz bin yüz lira beyaz eşya. yetmiş sekiz bin lira. yetmiş sekiz bin lira. Bir daha vurmak istiyorum buraya. Ulan araba alırdık o parayı be. Ben elli bin liraya arabaya harcayacağım diye laf söyleyen adama bak. yetmiş sekiz bin lirayı gidip bulaşık makinesine vermiş. Burada tabii ki de beyimiz bana manifaturacı anahtarlığımdan vuruyordu. Bu da onun manifaturacı anahtarlığı. Hatta bu benim mi lan? Aa bu benim anahtarlığımmış. Tamam. Onun dışında çok da bir şey yok. Bir arabanın sürüşüne bakalım. Bismillah. Arkadaşlar elektrikli el freni mi kaldı ya? Derken elektrikli el freni daha iyi bir şey ama benim araba nezdinde değil tabii ki. Benim arabamda cort diye çekeceksin şöyle, arabanın götü de sizle beraber gelecek.
Şimdi arabayı bir çalıştıralım. Yani şimdi bu çalışmaya da bir şey diyemezsin. iki bin dizel harıl harıl çalışıyor. Zaten performans konusunda hiçbir şey demeyeceğim. Yani B M W'nin iki bin dizelini bilen bilir. Şöyle bir yola çıkalım. Tabii bismillah, B M W'ye daha biner binmez ilk saydıracağım şey direksiyonu olur. Eminim ki bu direksiyondan herkes şikayetçidir. Yani çok kaba ve çok sert bir direksiyon. Yani neredeyse on sene olmuş, hiç yumuşama yok. Hala semsert. Yani bu kadar sportif bir arabaya bu direksiyonun yakıştığını ben düşünmüyorum. Her zaman söylüyorum. Bunu kendimde de varken söylemiştim yani. Çünkü arabaları değiştik videosunda objektif miyiz değil miyiz çözülemiyor ama bu konuda objektifim tabii ki de. Yani bu multimedya da hiç olmuyor bu arabaya. Çok küçük bir multimedyası var. Bluetooth'u bile yok. C D, radyo vesaire var yani, ya da A U X'a bağlanıyorsunuz ki A U X girişi biliyorsunuz ki artık telefonlardan kalktı yani. Kullanım açısından da bu çok zor oluyor. Şimdi arabasını daha fazla incelemek için kurcalayacağım biraz. Bak abi, arabanın yedek anahtarının kavramı nedir? Yedek anahtar. Yani bir yerde unutursun, bozulur, insanlık hali ezilir, kırılır. Eve bırakırsın değil mi şu yedek anahtarı? Yedek anahtar arabanın içinde duruyor. Yani bu yedek anahtar Şey gibi bir şey değil. Ha bu yedek anahtarı bırakayım bunu diğeri girsin. Oyuncu değişikliği tarzında bir şey değil. Bu ihtiyaç durumunda başka yerden gidip alman için. Ya da kardeşim ne bileyim işte bir yere gidersin, arabayı garajda bırakmak durumunda kalırsın. De ki kardeşim diğer anahtar benim cebimde, diğeri sende kalsın, oraya çekersin bir ihtiyacın olur falan. Arabasını o kadar seviyor ki yedek anahtarı bile kendinde saklıyor. Bunu da unutmayacağım. Tabi diğer sevdiği bir arabanın daha anahtarı burada. Şöyle göstereyim. Bu da kedinin yedek anahtarı. Diğer yedek anahtarını da arabada taşıyor. Onu da şöyle koyalım. Bakın o manifaturacı anahtarlarından birkaçı. Burada gözlükleri var ama yani şurada göstermek istiyorum <laughs> lekeleri. Yani bu bence sağlam gözlü olanı bile kör edebilecek bir gözlük. Yani bunun tedavi için kullanıldığını düşünmüyorum. Burada Alman rapçilerde bulunan bir tane kolye var. Abi video çekiyoruz. Arkadan bana selektör yapıyorsun. Zaten sağ şeritteyim ya. Bir de el kol yapıyor bana ya. <laughs> Neyse falan. Gerek yok, bulaşmayalım. Burada Alman rapçi kolyemiz var diyorduk. Bak diğer tüm arabaları değiştik videolarında dikkat ettim. Bir şey çorluyordu. Al bakayım sana. Ya bu pantolonu da sevmiyorum ya. Yemin ediyorum eşofmana bir kere alışıyorsan pantolona geçmek artık çok zor oluyor. Hem cep konusunda hem de başka konuda erkekler beni daha net anlayacaklardır. Bak burada bir kesici alet falan var ama Ali bunu tırnak makası olarak gibi kullanıyor. Bak tek açık zaten makas kısmı. Şuraya tırnağını koyuyor. Şöyle çıt çıt çıt. Kişisel bakım desen var. <laughs> Okulda da bu böyleydi. Kişisel bakım falan kontrol ediyorlardı işte. Hemen tırnakları uzamış ya. <laughs> Yiyerek tırnaklarını kesiyordu. Hoca bakıyordum Ali'cim tebrik ederim falan. Tabii ben de aynı taktiği yapıyordum. Ben hala yapıyorum. Ali en azından tırnak yemeyi bıraktı.
Şimdi arkadaşlar bayağıdır B M W'yi sürüyorum. Alıştım o arabaya ama gerçekten şu arabanın direksiyonuna geçtiğim zaman araba sürüyorum dedim. Gayet yumuşak, böyle tüy gibi. Sürüşü çok konforlu bir araba. Her kesime hitap ediyor yani. Gerçekten B M W performans koymuşlar ama konfor koymamışlar çok fazla. F otuz için söylüyorum ha. Yeni arabaları güzel mi? Güzel ama onlar da bir buçuk milyon lira. Hani performans var ama konfor, emin olun ki çok kısmışlar konfordan. Tamam deri koltukları var, koltuklar rahat eyvallah da sürüş konusunda gerçekten böyle kütür kütür bir araba, sert bir araba. E tabi öyle de olması lazım. Yapacak bir şey yok. Yani konfor da gerçekten aranan özelliklerden birisi. Şimdi Emirhan Bey'in bir de torpidosuna bakalım. Bizde klasiktir. Evet. Bir tane güneş gözlüğümüz var. Bir tane, bu saatin markası neymiş lan?
Asla sahip olamayacağınız benzersiz bir tasarım. Cartier. Ne alırsınız?
Yaramaz bir şey herhalde. Sallayamadım. Gerçekten ben hayatımda bu kadar bakımlı erkek görmedim ya. Her yerden bir tane krem çıkıyor. Böyle şey olmaz. Orada ev tapuları falan var. Yani onun dışında da çok da bir şey koymamış arabasına. Benim arabada her şey var arkadaşlar. Araba çöplük gibi. Bakın mazot ağlıyor. İki diş mazotu kalmış. Büyük ihtimalle çok fazla gezmeyelim diye mazotu öldürüp vermiş. Araba çok kısa geldi bana ya. Araba bir bana küçük geldi, bir dar geldi. Çünkü ben kediyi sürüyorum bir sekiz aydır falan. Hani B M W'ye geçince bile o uzunluktaki araba bana böyle bir dar gelmişti. Böyle bir basıklık hissi vermişti. Bu araba da gerçekten çok dar. Hatchback olmasından mütevellit olsa gerek.
Bakalım torpidoda neler var yani. Tabi burada arabanın ekspertiz raporu var. Arkada Ali'nin hapları var. <laughs> Bu hap mevzusunu da çok farklı bir yerlere götürüyordu Ali. Pasaportu var. Bakın pasaportu göstermek istiyorum.
Bomboş. Yani kendi memleketine gitmeyen adam, yani bu arada Iğdır'dan daha yakın yurt dışları var. Yani Yunanistan'la araba iki saat, uçakla Iğdır üç saat sürüyor. Yani Iğdır bildiğin yurt dışından bile uzak bir memleket. O yüzden Ali'yi Iğdır konusunda da linçlemek istemiyorum. Çocukcağız haklı ama bu pasaportla, benim pasaportum da artık yakın zamanda dolmaya başlayacak. Bir Ali'nin askere gitmesini bekliyoruz. on beş gün sonra askere gidecek. Onu bırakalım. Askerden döndükten sonra Azerbaycan'ından tutun Dubai'sine, şimdi diğer ülkeleri düşündükçe aklıma bir yandan da euro kuru geliyor böyle, işte Almanya falan demek istiyorum ama bir kahve içeceksin beş euroya yüz liraya gelecek falan. Neyse, onun psikolojik şeyini mental olarak atlattıktan sonra kendimizi gitmeye hazır hissedeceğiz. Bakalım yeni yurt dışı videoları da gelecek. Yani yurt dışındaki arabaları da inceleyeceğiz. Yurt dışında ticaret nasıl oluyor? Türkiye'deki gibi benzerlikler var mı? Bu tarz içerikleri de artık yavaş yavaş kanalımızda göreceksiniz. Bu içerikleri kaçırmamak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum. Şöyle torpidoyu da kapatalım. Geçen de İstanbul'a bir kar yağdı. Yani öyle bir metreler falan kar da değil yani. Şöyle ufacık bir kar var. Bakıyorum Ali gidemiyor. İşte garaja girecek. Kanka ittirin, işte kediyle Ali'yi çekiyorum falan. Hayat işte be. Hayat. Hayat böyle bir şey. Kedi geliyor mezarına be. O storyleri de zaten Instagram'dan takip edenler görmüştür. Eğer Instagram'dan takip etmiyorsanız da Instagram'dan takip etmeyi de unutmayın. Kediyle gittim. Ali B M W ile çamura saplanmıştı. Gittim kediyle Ali'yi çektim. Çıkardık oradan çamurdan. Yani arkadan çekişli bir araba olduğu için ağırlık ön tarafta motorda. Bagaj kısmı da boş olduğu için yani araba sürekli kendini arkadan savuruyor ve sürekli böyle patinaj çekme durumuna geçiyor. O yüzden de çok fazla böyle karda kullanılacak bir araç değil. Bir de kar yağdığı dönem Ali'nin ilk arabayı aldığı döneme denk geldi. Yani artık dedi ki yeter be, nasıl bir arabasın, hani kediyi kullanıma geri dönecekti neredeyse. Ama neyse ki havalar düzelmeye başladı. Yaz da geliyor. Eminim ki güzel modifiyesiyle çok güzel bir araç olacak. Yani kardeşime de hayırlı olsun diyorum. Allah kazasız belasız kullandırsın. Bunun modifiye videoları da çok zevkli olacak. Çok güzel olacak. Ben de açıkçası yapmak için sabırsızlanıyorum.
Arkadaşlar tabii ki de bu araba benimkinin emsali bir araba değil. Bu arkadaşlar B'den çakma bir C segmenti araba. Benim araba D segment. Yani benim araba premium olarak geçiyor. Bu premium değil de yani En, en azından yolda giden, işte minimum ihtiyaçlarınızı karşılayan, ikisinin de mazot konduğu falan ortak noktaları bu kadar olan arabalar yani. Şimdi benimki kadar premium bir arabayla kıyasladığım zaman araba birazcık gözüme boş geliyor. Ama tabii ki de segmentinin dolu arabalarından biri. Şimdi bu segmentte Golf falan var. Bu zaten Golf'ün yan çarı bildiğiniz gibi. Aynı fabrikada üretilen arabalar. İşte bunun malzeme kalitesi biraz daha dandik oluyor. Buna koydukları ses sistem biraz daha dandik oluyor. Onun dışında motor, şanzıman, yürüyen falan hepsi aynı. Güzel arabalar. Şimdi yani günümüz şartlarında gerçekten bu arabaya sahipseniz bence okeysiniz. Araba işini kafanızda bitirebilirsiniz yani. Çünkü dediğim gibi arabada bekleyebileceğiniz sürüş olarak, konfor olarak size sunulabilecek her şeyi sunmuşlar. Sadece beygir olarak biraz aşağıda kalmış bu araba. Hani şimdi gaza bir sonuna kadar yapıştırıyorum.
Yok yani yokuş aşağı diye biraz gitti. Tabi araç bir altı motora sahip olduğu için yokuş yukarı performanslarında motorun sesini ağzımızda hissediyoruz. Yani araba hayır lütfen daha fazla basma.
Yeter yeter.
Neydi o? Ser Serhat miydi? O şekilde ses çıkartıyor. Çünkü araba yani öyle bir gücü yok. Öyle bir güç fabrikadan çıkışta koymamışlar. Ya sen istediğin kadar downpipe koy, yazılım koy, işte popcorn koy, ne koyarsan koy, istersen amına koy. Yine de bu araba yüz seksen dört beygire çıkmaz. Olmayacak yani. Küçük motor küçük güç getiriyor. Küçük motor düşük tork getiriyor. Hal böyle olunca da bu arabayı ancak sokaklarda gezmeye kullanırsınız. Hani başka böyle gideyim bir role çıkayım, İşte şurada yana atayım. Öyle bir araba değil. Önden çekişli. Ya tabii Emirhan da şimdi aile babası olacak diye midir bilmiyorum. Aile babası arabalarına bir özenmeye başladı. Onda da üç vardı. Satmayacaktı üçü. Böyle B M W Brothers olarak gezecektik. Hayatımızı o şekilde devam edecektik. Ama hayırlısı olsun, o şekilde tercih etti. Şimdi hatırlıyorum da arkadaşlar, biz o iki bin on beş B M W'yi üç yüz elli bin liraya satmıştık. Ben gittim iki bin on üçünü daha yüksek kilometrelisini beş yüz bin liraya aldım ya. İyi koyuyor insana yani. O arabayı satmasaydık mesela kârdaydık. Valla eski günleri çok özledim. Kanalın derinliklerine inenler görecektir arkadaşlar. Zamanında biz yirmi altı bin liralara pert semboller alıyorduk. beş bin liraya Tofaş alıyorduk. Ya beş bin liraya. Şimdi arkadaşlar beş bin liraya telefon alamıyorsunuz. Telefonu geçtim, saat alamıyorsunuz. Böyle bir kıymetsizleşti para bir anda. Allah Allah sonumuzu herkes için hayır etsin. Ben arabanın üzerinde konuşmaya devam edeyim. Arkadaşlar bu ne ya? Ya beş liralık plastikten yapmışlar yani. Bak bak. Görüyor musun? Plastik. Bir de sert ha. Normalde bu binek bir araba. Ticari micari değil. Sert plastik mi kaldı Allah aşkına? Ha, benim için önemli değil. Ama önemli olan çoğu insanın olduğunu biliyorum. Bildiğiniz bu plastiklerin hepsi sert. Arkadaşlar bildiğiniz gibi yaklaşık on beş gün sonra Antalya'ya askerliğe gidiyorum. Ulan tatil yapmaya gidiyorsun dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar plajda güneşlenmeye gitmiyorum. Bakın ben orada vatani görevimi kendimce yapacağım. Yani bana sunulan vatani görev yirmi altı gün askerlik. Ben bunu yapacağım. Eğer Antalya'ya askerliği benimle aynı döneme, Nisan dönemine çıkan varsa da Instagram'dan ulaşsın. Beraber girelim. Buddy oluruz orada. Bir askerlik sürecim olacak. Askerden geldikten sonra e, yurt dışına açılma planımız var. Umarım mani keder vermez Allah. Bir yurt dışına çıkmayı, yani yurt dışındaki arabaları çekmeyi sizler için istiyoruz. Gerçekten hani kanala yeni bir boyut kazandırmak istiyoruz. İşte yurt dışında araba fiyatları nasıl? Bunları size göstermek istiyoruz. Yani ufkumuzu genişleteceğiz inşallah sizlerin de desteğiyle. Şimdi Allah mani keder vermezse diyorum çünkü Ukrayna'ya gidecektik yakın zamanda. Tabii ki de iki bekar erkek neden Ukrayna'ya gider? Ukrayna'daki araba fiyatlarını da takipçilerine göstermek için. Başka bir seçenek olamaz. Biz elimizi Ukrayna'ya attık. Direkt Ukrayna'da savaş çıktı. İnşallah başka ülkeyi karıştırmadan bir yurt dışı yapacağız yani öyle bir planımız var. Hayırlısı olsun diyorum. Şimdi bildiğiniz gibi arkadaşlar mazot can yakıyor. Çok fazla da arabanın mazotunu öldürmeden ufaktan garajımıza geçelim. Arkadaşlar sonunda artık yüz seksen dört beygirlik gerçekten giden arabamın anahtarına kavuştuğum için mutluyum.
Şöyle vereyim. Arabanı tüm objektif yorumlarımla doğruya doğru şekilde tanıttım.
Teşekkür ederim. Eminim.
El, dilimin döndüğünce anlattım kardeşim.
Ben de aynı şekilde. Ben zaten kimsenin malını kötülemem. Bu zamana kadar yaptığım bir şey değildir.
Aynen biliyorum. Yok. Asla yalan yanlış hiçbir şey konuştuğunu düşünmüyorum zaten.
Aynen öyle. Yok.
Asla. Her zaman önüme konuşursun, arkamdan konuşmazsın.
Aynen öyle arkadaşlar.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Umarım video hoşunuza gitmiştir.
Aynen.
Bu tarz araba değiştirme videolarının ve gerçekten arabalarımızı değiştirdiğimiz araba alım satım serüvenlerinin devam videolarını istiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bizleri şu yanlardan çıkan hologramına para verdiğimiz Instagram hesaplarından takip etmeyi unutmayın.
Aynen. Aynen.
Ben gidiyorum.
Tamam hadi görüşürüz. Şey yap ha, A U X'a bağlanmayı unutma.
Şey, sen arkadan takip edersin zaten, önüme geçemezsin bak.
Bluetooth yok ya arabanda. <laughs> Kardeş zaten İstanbul'da otuz kilometreden fazla bir yere gidemiyorsun. İsterse üç bin benzinli araban olsun. Neyi artistini yapıyorsun? Yani bir şey diyemiyoruz. Kardeştir, ortaktır. Kıramıyorsun da. Bir şey söylesen de alınır. Diyecek de bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Küçük Burjuvazi izlemeye devam edin. Allah'a emanet olun.